Kandilli'nin erken uyarı sistemi, sındırgı depremini 37 saniye önce bildirdi. Boğaziçi Üniversitesi Kandilli Rasathanesi ve Deprem Araştırma Enstitüsü Müdürü Profesör Dr. Nurcan Meral Özel, test edilen yeni erken uyarı sisteminin 27 Ekim'de Balıkesir'in Sındırgı ilçesinde meydana gelen 6,1 büyüklüğündeki depremde başarılı sonuç verdiğini, İstanbul'da sarsıntı hissedilmeden 37 saniye önce sinyal gönderdiğini söyledi. Deprem parametrelerini belirliyoruz. Artı bunun yanında Kandil Arası tanesi Marmara Denizi içine de 9 tane denizaltı izleme sistemleri kuruluyor. Ve bu izleme sistemleri de 6 ayda bazen 9 ayda bir topluyoruz. Gerçek zamanlı değil. Anında alamıyoruz. Ama geriye dönük Marmara Denizi içindeki stres dağılımının ne olduğunu bize anlatacak çok küçük depremleri bile izliyoruz. Aynı zamanda Marmara'dan ve daha çok Batı Anadolu'dan başlamak üzere geliştirmiş olduğumuz erken uyarı algoritmalarını da 3,5 aydır test ediyoruz. Sadece kendi aramızda belirli abonelerle test ediyoruz ama bu son sındırgı depreminde son derece başarılı sonuçlar elde ettik. Deprem gelmeden önce e, test etmiş olduk ve bize doğru bilgiyi verdi. Ama henüz test aşamasında e, başarılı testlerimizden sonra bütün Türkiye çapında yaygınlaştıracağız erken uyarı kısmında eee Sındırgı, Simav, Kütahya, Balıkesir'deki fayz onları. orada da oldukça fazla fay var ama onların mevcut e, bulundukları yer e, kuzey e, Ege, Ege bölgesi açılmaz zonu. Açılmaz zonunun etkisiyle yani orada bir levha hareketinden dolayı faylar oluşuyor biliyorsunuz. O levha hareketi orada açılmaz zonu olarak adlandırılıyor ve o açılmaz onu içindeki fayların meydana getirdiği depremler, sındırma, orta büyüklükteki depremler, mekanizmaları da oluş düzenleri de Marmara'dan tamamen ayrıdır. Stresin bir yerden bir yere iletilmesi yani. Bir yerde bir kırılma olduğunda, bir deprem olduğunda diğer bir yer iletilen stresinde kendi içinde bir mekanizması var. Demin sorduğunuz Sındırgı, Simav, o fay meydana gelen depremlerin Kuzey Anadolu fay Marmara içindeki devamı olan Marmara depremleriyle hiçbir şekilde stres transferi açısından alakası yoktur. 2.300 kilometrelik bütün kıyılarımız boyunca her yer önemli. Kritik altyapılar var kıyılarda. Nüfus yoğunluğu var. Ve bu nedenle de buralarda herhangi bir deprem olduğunda, kıyıya yakın bir deprem olduğunda, magnitüdü yani büyüklüğü 5,5'tan büyükse, ve mekanizması da daha çok düşey atımlı depremlerde ise Kandilarası tanesi 2012'den beri depremin yanında tsunami erken uyarı mesajı da veriyor. Yani bilgi mesajı veriyor. Burada böyle bir deprem oldu, böyle bir tsunami deniz yükselmesi olabilir veya geçti veya tehlike devam ediyor gibi mesajlar da üretiyoruz. Şimdi oluşabilecek dalgaların yüksekliği nerede depremin olduğuna göre değişir. Marmara Denizi özelinde bir havza da Marmara Denizi kapalı bir deniz. Ee, ve e, Kuzey Anadolu Fay işte geçtiği yer bilini, biliniyor, biliniyor. Ee, ve burada heyelanlar olduğu da biliniyor Marmara Denizi. Yani bizim için önemli olan biraz da e, ikinci lafet olarak depremden sonra bu heyelanların çalışması ve deniz e, su seviyesini yükseltmesi. 2-3 metreye varan evet e, 1509 depremi gibi. Eski depremlerde e, surları açtığı söyleniyor suların. Ama Kocaeli depreminde böyle bir olay görülmedi Yani Tsunami'den korumamız lazım. Kıyıları derken e, Hint okyanusunda veya Pasifik e, okyanusundaki depremlerden sonra, 4000 metre derinlerdeki depremlerden sonra meydana gelen 790 e, kilometre böyle saat hızla gelebilecek bir Tsunami'den bahsetmiyoruz. Ama Bizim de küçük bir deniz olduğu için, havzada da olduğu için Marmara Denizi ve kıyılarımızda çok insan nüfus yoğunluğu çok olduğu için sanayinin orada olmasından dolayı da kıyılarımızın küçük bir 30 santimlik su baskını bile zarar hasar verebilir. Buna da hazır olması gerekiyor. 1912'de kırılmıştır, büyük bir depremle kırılmıştır ve 1912'den beri de e, biz onu izliyoruz ne olacağını ama bu kadar kısa zamanda bir tekrarlama aralığının olmadığını da biliyoruz. Ama ona rağmen de Ganoz etrafında özellikle Gaziköy'de Kandil Tanesi'nin derin kuyusu var.